Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi scratch nokta mit nokta edu'ya giriyoruz. Sonra kelebeklere giriyoruz. Ve buna tıklıyorum. İçine bak. Evet. Haydi başlayalım de diyor. Arkadaşlar ben buraya kodlar yazmıştım da şimdi kaydede tıklamamıştım. Tıklamamıştım. O yüzden şimdi tekrar kaydetmemiş. Ha arkadaşlar. Şurada görünümden ee, kostüm bir kılığına geç diyeceğiz. Şuradan hemen kostüm bir yapayım. Evet, kostümlerden yeni kostüm ekliyoruz. Cat yazıyoruz. C A T yani. Heh. Bakın burada çıktı. Cat A diyoruz. Ee, hemen şuradan. Evet arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şuraya şuraya e, bir e, bir dikdörtgen ekliyoruz. Şöyle bir kağıt gibi olacak. <laughs> Şöyle, ay ne yaptım? Geri alalım. Mouse. Heh. Şunu şuraya taşıyalım. Hı. Arkadaşlar şimdi şuraya bir kalem çizelim. Evet. Hı. Şimdi arkadaşlar şunun boyutunu bir küçültelim. Bir bakalım. Tamam arkadaşlar. Şuradan kırmızı. Hı. Şuradan şunu şöyle çizelim. Yana. Hı. Evet. Şurayı da. Şimdi arkadaşlar şunun içini dolduralım. Güzel. Hemencik doldurduk. Şimdi bir renk var. Onu bir seçmeye çalışacağım. Ya bakın arkadaşlar şu aralarda. Galiba. Bir dakika. Ha, şu aralarda galiba. Biraz koyu olması gerek.
Hmm. Bu olmadı. Bir bakalım. Ha. Şurada sarılara bakacağız. Sarı. Garip bir renk. Hı, sarı. Bunu azıcık şey yapalım. Galiba bu işime yarar. <clears throat> Tam, tam olmadı ama yine de işimize yarar. Şurayı da boyayalım. Olmuyor. Ya dondu arkadaşlar. Donuyor. Hemen. Şimdi de siyahı ekliyoruz arkadaşlar. Video bitmek üzere. Çok az kaldı. Bu zaman da sıkıldım. Neyse. Şuraya hemen arkadaşlar ekleyecek zamanımız kalmadı galiba. O zaman bir sonraki videomuza kadar görüşürüz.